Dolayısıyla yani Hazreti Ali aşırı muhabbet olabilir, insan sevebilir. Bundan dolayı dinden de çıkmaz, ehl-i sünnetten de çıkmaz. Yani Hazreti Ali'ye sevgimiz sonsuz.
İzleyeceğiniz bu çalışmada kendisini ehli sünnetin kalesi gibi gösteren, fırsatını bulduğu an helal haram demeden her şeye binen, futboldan magazine her konuda bir hadis uyduran, sıra Ehl-i Beyt'e gelince bir hadis zikretmeyi şialık zanneden, Yüce Allah'ın Kur'an'da uyunuz diye emrettiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ve hidayet imamları Hazreti Ali Aleyhisselam ve evlatlarına uymayı şialık, Kur'an'da Ehl-i Beyt'le ilgili ayetleri dahi gerektiği gibi anlatmayan, Müslümanların hidayete ermesine engel olan, ahlakı düşük ve seviyesiz Cübbeliahmedin iç yüzünü size göstermek.
Bu Haydarbaş var bir tane. Allah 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 Allah. Ya ben onu ehli sünnet biliyordum. Senelerce dedim bu adam ehli sünnettir. Şimdi Şiilere yama olmuş. Şiilerin peşine düşmüş.
Profesör Doktor Haydarbaş'ın peşine düştüğü Şiilere bir bakalım kimlermiş?
Rahmeten lil alemin Hazreti Muhammed Mustafa, İmam Ali'yül Murteza, Hazreti Fatıma Zehra, İmam Hasan el Mücteba, İmam Hüseyin Şehidi Kerbela, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer es-Sadık, İmam Ali er-Rıza.
Evet, peşine düştüğümüz Şiiler bu mübarek insanlar için bakalım Yüce Allah Celle Celaluhu bu konuda biz Müslümanlara neler emrediyor? Kafirler peygambere Rabbinden bir mucize inse ya derler. Sen ancak uyarıcısın. Her ümmetin bir doğru yolu göstereni vardır. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey iman edenler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Buhari bu ayetin tefsirinde şöyle naklediyor. Ya Resulallah, sana selamın nasıl verileceğini bildik. Lakin sana nasıl selavat getireceğimizi bilmiyoruz diye sorulduğunda Hazreti Resulullah buyurdu ki, deyiniz ki, ey Allah'ım, Muhammed ve Ali Muhammed'e selavat eyle. Rad suresi ayet yedide uyarıcının Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğru yolu gösterenin Hazreti Ali aleyhisselam olduğu ifade ediliyor.
Ehli sünnet ve ehli beyt alimleri bu konuda ittifak halindedir. Tabi bu arada Peygamber Efendimiz'e nasıl selam ve selavat getirileceğini de öğrenmiş olduk. Cabir bin Cufi, Cabir bin Abdullah el-Ensari'den şöyle nakletmektedir. Yüce Allah Celle Celaluhu, Peygamberi Muhammed'ine, ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine de itaat edin. Ayeti nazil kılındığında, Ya Resulallah dedim ki, Allah ve Resulünü tanıyoruz. Peki Allah'ın itaatlerini senin itaatinle beraber kılan emir sahipleri kimlerdir? Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Onlar benden sonra benim halifelerim ve Müslümanların imamlarıdır ey Cabir. Onların ilki Ali bin Ebi Talip, sonra Hasan, sonra Hüseyin, sonra Ali bin Hüseyin, sonra Tevrat'ta Bakır diye anılan Muhammed bin Ali'dir. Ey Cabir, sen onu göreceksin. Gördüğünde benim selamımı ona iletirsin. Ondan sonra Cafer bin Muhammed Es-Sadık, sonra Musa bin Cafer, sonra Ali bin Musa, sonra Muhammed bin Ali, sonra Ali bin Muhammed, sonra Hasan bin Ali ve en sonuncusu Allah'ın yeryüzündeki hücceti ve kulları arasındaki saklantısı olan ve dahi benim ismim ve künyemi taşıyan Hasan bin Ali'nin oğludur. O ki şanı yüce Allah onun eliyle yeryüzünün doğusunu ve batısını fethedecektir. O ki dostlarının gözünden gaybete çekilecektir. Öyle bir gaybet dönemi ki o dönemde Allah'ın kalbini imanla imtihan ettiği kimseden başkası onun imameti üzerinde sabit kalmayacaktır. Bu konuda başka ayetler de var. Biz yalnız delil teşkil etsin diye bir tanesini yazdık. Bir tane de hadis nakledelim de cübbelinin maskesi iyice düşsün. Sünni tarih kitaplarından El Marifetü ve Tarih'ten Ebu Zeri Gıffari rivayet ediyor. Size sadece Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğumu anlatacağım. Peygamber buyurdu ki, ey insanlar, aranızda iki değerli emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve itretim, ehli beytim. Bunların biri öbüründen daha üstündür. O da Allah'ın kitabıdır. Bunlar havuzun başında bana gelip çatıncaya kadar birbirlerinden ayrılmazlar. Bunlar Nuh'un gemisine benzer, binmeyense boğulur. Kendi halifeliği döneminde Hazreti Ömer Efendimizin Hazreti Ali Efendimiz'den yetmiş kez özür dilediğini kaydeden Taberi, Hazreti Ömer Efendimizin şöyle dediğini kaydeder. Halife Hazreti Ali'nin bu sözlerini ve görüşlerini çok beğendi ve şöyle dedi.
Ali'nin çözmek için hazır bulunmadığı bir sorunla karşılaşmaktan Allah'a sığınırım. Ali olmasaydı Ömer helak olurdu. Ey Ali, senin olmadığın ümmet arasında bir gün yaşamak istemem. Ömer şöyle dedi. Kadınlar Ali gibi birini doğurmaktan acizdir. Eğer Ali olmasaydı Ömer helak olurdu. Allah'ım, Ali'nin hayatta olmadığı hiçbir karmaşık sorunda beni hayatta bırakma. Cübbeli'ye sormak gerekmez mi? Senin ne gibi üstün amelin var, ne gibi bir faziletin var da Hazreti Ömer Efendimizin yaptığı şeyi yapmıyorsun? Sakın seni bu kadar cesaretlendiren o sapık itikadın olmasın. Kaldığımız yerden Cübbeli'nin sapık konuşmasını dinlemeye devam edelim. Onun ne kadar İslam ve İslam tarihinden uzak olduğunu görelim.
Şiilerle toplantılara katılıyor. Hazreti Ömer'in aleyhine konuşuyor. Bir kitap yazmış. Hazreti Ömer Fatma'nın evini bastı, kapısını kırdı, dövdü, çocuğunu düşürdü. Ya Hazreti Ömer böyle bir şey yapabilir mi peygamberin kızına ya? Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer'in aleyhine neler yazmış ya kitapta? Ali Eren Hoca geldi dedi. İnandım da Allah Allah bu kadar da olur mu dedim. Hapishane ziyaretine. Sonra bir de baktım ki bir gazete geldi önüme. Orada Rıza Zelyut diye bir yazar var. O Rıza Zelyut yazısında Hazreti Ömer'in hakkında bu şeyleri söylüyor. Peşinden diyor ki kaynak olarak Haydarbaş'ın kitabına bakın. Cilt sayfa da vermiş. Ha, o zaman anladım ki bu adam tamamen Şiilerin adamı olmuş. Şimdi ben ona diyorum ki sen Hazreti Ömer'in aleyhine niye konuşuyorsun? Ben ona bunu söylüyorum.
Profesör Doktor Haydarbaş'ın kaleme aldığı Ehl-i Beyt eserlerinde hadiseler Ehl-i Beyt ve Ehli Sünnet'in büyük alimlerinin rivayetlerinden oluşmaktadır. Yalan söylemeyi imanın farzı zanneden Cübbeli'ye, biat günü yaşananlar ve Hazreti Fatıma Aleyhisselam'ın düşen çocuğu ile ilgili bilgi verelim. Biat günü. Sünni Taberi'nin eserinden, Tarih-ü Taberi eserinin ikinci cilt dört yüz kırk üçüncü sayfasında Hazreti Ali Aleyhisselam'ın dışarı alınmasından önce Zübeyir'in yakalanışı şöyle anlatılır. İbni Humeyd der ki, Hazreti Ömer, İbni Hattab evde Talha, Zübeyir ve muhacirlerden bazı kişilerin bulunduğu bir haldeyken Ali Aleyhisselam'ın evine geldi ve şöyle dedi. Allah'a kasem olsun ki sizi evle birlikte yakarım veya biat etmek için dışarı çıkarsınız. Bunun üzerine Zübeyir kılıcını sıyırarak dışarı çıktı. Ancak ayağa kaydı ve kılıcı elinden düştü. Oradakiler onun üzerine atlayıp yakaladılar.
El-Mesudi, Şii ve Sünni alimlerce kabul edilen ünlü bir tarihçidir. El-Mesudi'nin Mürücüz Zeheb adlı eserinde bu olay şöyle nakledilir. Derken Hazreti Ali Aleyhisselam'a saldırdılar. Onun evinin kapısını yaktılar ve evde bulunanları zorla çıkardılar. Ve hanımlar efendisi Fatıma Aleyhisselam'ı ise kapıyla duvar arasında sıkıştırdılar. Bu esnada Muhsin adlı çocuğunu düşürdü. Belazuri, Taberi, İbni Hizabe, İbn Abdurrabbih, Cevheri, Mesudi, Nezzam, İbni Ebil Hadid, Hafız İbrahim gibi Sünni alimler de çocuk düşürme hadisesini detaylı olarak yazmaktadır. Buhari sahihinde çocuğun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devrinde düştüğü ve Hazreti Peygamber'in onun cenazesine gittiğini yazmaktadır. Fatıma-i Zehra aleyhisselamın küçük oğlu Muhsin'in vefatında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlarında Sad bin Ubade, Muaz bin Cebel, Ubey bin Kab ve Zeyd bin Sabit oldukları halde Hazreti Fatıma aleyhisselamın evine gelip torununu ruhunu teslim eder halde görünce Hazreti Peygamber'in gözlerinden yaş gelmişti. Hazreti Sad bin Ubade, "Ya Resulallah bu nedir?" diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu Cenab-ı Hakk'ın kullarının kalbine koymuş olduğu bir rahmettir. Allah kullarından ancak merhametli olanlara merhamet buyurur diye cevap vermişlerdir. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyuruyor. Hazreti Fatıma aleyhisselamın şehadete erişmesinin sebebi şudur. İkinci halifeliğin yeğeni olan Kunfuz, onun emriyle elindeki kılıcın kınıyla Hazreti Fatıma aleyhisselama ağır bir darbe vurdu. Bu darbenin sonucu oğlu Muhsin sıkt oldu. Yani düşük yaptı ve ağır bir şekilde hastalandı. Hasta yatağına düştüğünde ona zulüm yapan kimselerin onu ziyaretine gelmesine izin vermedi.
Ya sen Hazreti Ömer'in aleyhine ne konuşuyorsun? Ben sana hapisten bile durmuyorum, onu soruyorum. Bu ümmetin hocaları ne oldu? Hazreti Ömer'in hakkını arayan hoca yok mu ya? Allah Allah! Ben şaşırıyorum, kalıyorum, ben bu memleket ne hale geldi? Herkes ben isim vermiyorum, ben yanaşmıyorum. Ya niye yanaşmıyorsun kardeşim? Hazreti Ömer böyle bir şey yapmaz. Sen yalan, iftira, acem palavraları, Şia kaynaklarından kaynak alıyorsun. Böyle bir şey yok. Biz Hazreti Ömer'i savunmayacağız mı ya? O Ali Rıza Demircan öyle çıktı teke tekte bir kere. Hazreti Ömer dedi dinde hüccetmiş gibi onun laflarını söylemeyin bana. Yahu sen Süleymaniye'de imamlık yapmışsın, bu kadar millet seni ehli sünnet biliyor. Sen Hazreti Ömer'e nasıl dersin ki dinde hüccet değil? Sen misin dinde hüccet?
Sen misin? Sen kimsin?
Az önce verdiğimiz deliller ehli sünnetin değerli alimlerinin rivayetleriydi. Profesör Doktor Haydar Baş'ın şahsi fikri değildir. Ehl-i Beyt külliyatı, ehli sünnet ve Ehl-i Beyt'in kıymetli alimlerinden kaynak gösterilerek kelimesi kelimesine, virgülünden noktasına kadar olması gerektiği gibi aynen aktarılmıştır. Hazreti Fatıma aleyhisselamın düşen çocuğu Muhsin'le ilgili yalnız Buhari çocuğun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde düştüğünü yazmaktadır. Bu rivayet bile bir düşük olayının gerçek olduğunu göstermektedir. Hazreti Peygamber Efendimizin Muhsin'e namaz kıldığı veya Muhsin adlı çocuğun nerede dünyaya geldiğine dair ehli sünnet ve ehli beyt kaynaklarında bir rivayete rastlanmamaktadır. Evet Cübbeli, Hazreti Ömer Efendimiz'e iftira attı dediğin sünni alimlerin isimlerini sana yazdık. Şimdi sana düşen, ya biz bunları acem palavrası zannediyorduk. Allah Celle Celaluhu Profesör Doktor Haydar Baş Hoca'dan razı olsun. Bizi ayıktırdı deyip o yalancı sünni ravileri tek tek ehli sünnetten atman. Sen ehli sünnetin kalesisin, yaparsın korkma. Onlar bizim sana verdiğimiz gibi sana cevap verip seni rezil rüsva aleme kepaze etmezler. Onlar zaten on dört asır önce öldüler. Bu arada en büyük sorunun Yüce Allah'ın Kur'an'da emir sahipleri dediği, İslam alemine imam tayin ettiği, uymayı farz kıldığı, Hazreti Peygamber Efendimizin uyun, hidayete erersiniz dediği ve senin mezhep imamın, İmam-ı Azam'ın hocası İmam Cafer-i Sadık değil mi? O zaten Şia, Şia olduğu kesin. Bu senin suçun değil, onu da dinden atıver gitsin. Bu senin için kolay bir iştir. Zaten seni hoca zannedip dinleyenlerin aklına bile gelmez Şiası Sünnisi. Bütün İslam alemi yanıldı, bir doğru sen misin diye. Biharül Envar'da vasiyetiyle ilgili şunlar yazmaktadır. Ey amcamın oğlu, başımda ağladıktan sonra beni yıka, vücudumu açma. Çünkü ben temiz ve temizlenmişim. Üzerime babam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine döktüğünüz kafurdan kalanı dök. Namazımı kıl, sonra akrabalarımdan diğerleri peş peşe gelip kılsınlar. Beni gündüz değil, geceleyin, açıkça değil, kimse görmeden gizlice defnet. Kabrimin izlerini yok et, belli olmasın. Bana zulmeden hiç kimseye cenazemi gösterme. Şiilerin önemli kaynaklarından Biharül Envar'dan Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir ve diğer Müslümanlar sabahleyin uykudan uyanınca cenazeyi teşyi için Ali Aleyhisselam'ın evine doğru hareket ettiler. Fakat Miktat onlara Zehra Aleyhisselam'ın naaşı dün gece toprağa verildi diye haber verdi. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'e ben sana demedim mi onlar böyle yapacaklar dedi. Buhari sahihinde şöyle diyor.
Ali aleyhisselam, Fatıma aleyhisselamın vasiyetini yerine getirdi ve onu geceleyin defnetti. Ne kadar aradılarsa da yerini bulamadılar. Buhari, Kitabul Humus adlı eserinde şöyle rivayet eder. Resulullah'ın kızı Fatıma aleyhisselam gazaba geldi. Hazreti Ebubekir'e darıldı. Bu dargınlığı vefat edene kadar devam etti. Yine Sünni Buhari, Kitabul Megazi'de Bab-ı Gazaveti Hayber'de şöyle yazmaktadır. Fatıma aleyhisselam Hazreti Ebubekir'e darıldı ve vefat edinceye kadar onunla konuşmadı. İbni Kuteybe, Fatıma aleyhisselam ölüm döşeğinde Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'e şöyle dedi. Allah'ı ve meleklerini şahit tutuyorum ki sizin ikiniz beni öfkelendirdiniz, beni hoşnut etmediniz. Eğer Peygamber-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi görecek olursam ikinizi de şikayet edeceğim. Hazreti Ebubekir'in Hazreti Fatıma'ya yaptıklarından dolayı pişman oluşu. Sünni Ebu Ubeyd el-Kasım İbni Sellam El-Enval kitabında Abdurrahman bin Avf'tan aktarmaktadır. Hazreti Ebubekir'in ölüm hastalığında onu ziyaret etmeye gittim. Evine girdim ve ona selam verdim. Sende herhangi bir sıkıntı görmüyorum, elhamdülillah. Dünya için hüzünlenme. Allah'a kasem olsun ki ancak senin salih bir kişi olduğunu biliriz dedim. Bunun üzerine dedi ki, ben ancak kendi hayatım boyunca yaptığım üç şeye hüzünlenirim. Bunları yapmamayı çok isterdim. Üç şeyi yapmadığıma da çok üzülürüm. Keşke yapsaydım diye hayıflanırım. Ancak keşke Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şu üç soruyu sormuş olsaydım. Keşke Fatıma aleyhisselamın evini açmayıp bıraksaydım ve üzerime harp kapılarını örtseydim. Saideoğulları Sakifesinde halife seçimi için toplanıldığı gün ben bu işi Hazreti Ömer veya Ebu Ubeyde'nin boynuna atsaydım. O müminlerin emiri olsa ben de yardımcısı olsaydım. Keşke Halid İbni Velid'i ehli ridde, dinden dönüp harbe kalkan grup üzerine orduyla yolladığım vakit ben de Zülkassa mevkiinde oturup Müslümanlar galip gelirse gelirler, gelemezlerse ben onlara destek ve yardımcı olaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sorsaydım dediğim üç şeye gelince, keşke peygambere bu halifelik kime kalacak diye soraydım da ashab ihtilaf etmeyeydi. Keşke emirlik konusunda Ensar'a da bir yol var mı diye soraydım. Keşke Resulullah'a halayla oğlan kardeşin kızı nasıl miras alacakları hususunu sorsaydım. Zira benim hala bu konuyu bilmeye ihtiyacım var. Hazreti Ebu Bekir'in Hazreti Fatıma aleyhisselamın evinin mahremiyetini çiğnemesiyle ilgili pişmanlığını anlatan sözleri şu sünni eserlerde de yer almaktadır.
Sünni Suyuti'nin eserinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınızı üç şey üzerine yetiştiriniz. Benim ve ehli beytimin sevgisi ve Kur'an-ı Kerim'i okumaları üzerine yetiştiriniz. Sünni Nesai'de şu rivayet vardır. İbn Abbas'tan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında Ali aleyhisselamın şöyle dediğini kendim duydum. Allah şanı yüce olsun şöyle buyuruyor. Muhammed sadece bir peygamberdir. Ondan önce de nice peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse geriye mi döneceksiniz? Kim geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar vermez. Allah şükredenlerin mükafatını verecektir. Allah'a yemin olsun ki Allah bizlere hidayeti ihsan ettikten sonra düşmeyiz. Allah'a yemin olsun ki şayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölür veya katledilirse onun savaştığı yol üzerinde ölene kadar savaşırım. Allah'a yemin olsun ki ben onun kardeşi, velisi, varisi ve amcasının oğluyum. Kim ona benden daha haklıdır? Bu ayetlerde Peygamberimizin beyanıyla Hazreti Ali işaret edilmektedir. Fatıma benden bir parçadır. Onu öfkelendiren beni öfkelendirmiş olur. Hazreti Ayşe'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında insanların en sevimlisi kimdir diye sorulduğunda Fatıma'dır dediği, ya erkeklerden sorusuna kocasıdır cevabını verdiği rivayet edilmiştir. Yine Sünni Tabari'den nakledilen rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim ehli beytime karşı ihsanda bulunursa onun karşılığını dünyada almaktan aciz olur. Fakat ben kıyamet gününde ihsanda bulunanlara mükafatçı olacağım. Profesör Doktor Haydarbaş, Hazreti Peygamberimizin kayınpederi ikinci halife, aynı zamanda Bedir ashabı olan Hazreti Ömer Efendimiz veya herhangi bir insana iftira atmayacak kadar iman ve edep sahibidir. Verdiğimiz deliller bunun açık ispatıdır. İslam beldeleri tek tek işgal edilirken, Ehl-i Beyt'te bir ve beraber olmanın Müslümanlara ne zararı olabilir? Bu arada Şia herhangi bir mezhebin adı değil, kelime manası taraftar demektir. Tam bu esnada Cübbeli ve taraftarlarına sormak istediğimiz birkaç soru olacak. Yüce Allah Kur'an'da Ehl-i Beyt'i masum ve günahsız yarattığını, Hazreti Peygamberimizin tabi olun hidayete erersiniz dediği Ehl-i Beyt imamlarının verdiği hükümler nasıl oluyor da Acem palavrası oluyor? İmamların yanında hiç mi aklı başında bir Müslüman yoktu da onların hükümlerini kaydedemediler? Ne yani Cübbeli, Yüce Allah imamlarla yapamadığını bununla mı yapacak? Bu ne tür bir sapıklık? Bunu da Müslümanların imanlarına havale ediyoruz.
Biz bir takım insanların hapishanede ellerinde D V D'lerle Cübbeli'nin rüyasına girip ona hidayet edecek itibarını bin beş yüz artıracak da değiliz. Cübbeli'ye konuşma da demiyoruz. Aksine daha çok konuş. Konuş ki senin küfür dolu imanın üzerinde tertemiz Ehl-i Beyt gemimizi yüzdürelim. Binen biner, binmeyen boğulur gider. Size düşman olarak küfür gibi göstermeye çalıştığınız imamlar yeter. Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor.
Dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar var ya, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını bildirecektir.